Hem Nietzsche hem Heidegger. Ee, ne bileyim işte aklıma bu geldi. Yani ya da müzikte hem Bach hem Beethoven ama aynı zamanda Stravinsky. Ya da e, Schönberg. Daha da radikal. Schönberg mesela. Şimdi bu üçü birden olur mu? Şimdi evet, yani bizim gibi ülkelerde büyük yazarların biraz böyle bir handikapı var. Bunların hepsi birden olmak zorundalar. Yani yirminci yüzyıl edebiyatından söz ediyorum. Dolayısıyla ya bunlar hem klasik olmak zorunda, hem gelenek, işte geçmiş, hem çağdaş olmak, modern olmak zorunda, hem de daha ilerisi, modernlik sonrası, estetik modernizm, hem aykırı. Yani hem klasik, hem klasiği yıkan işte modernist, yani mesela şöyle diyeyim, hem Velázquez hem Picasso ya da şey, ne diyeyim, Marcel Duchamp olmak zorunda. Şimdi bu Batı'da kaç kuşak içinde, kaç farklı akım içinde gerçekleşiyor? E, Tanpınar'da e, bu bir bir ömür içinde gerçekleşiyor. Dolayısıyla ben hani çok şey olarak e, çok e, zorlama bir şekilde mesela şöyle bir yorum yapabilirim diye düşünüyorum. Hani tabii bu tartışılabilir. Ben söyleyeyim size, tartışalım sonra. Mesela ya, Yahya Kemal ile Tanpınar. Hani bunu iki kişiye çıkartalım. Yahya Kemal ile Tanpınar e, bir orada da bir çok güçlü baba oğul ilişkisi var elbette. Yani e, ciddi bir baba katli meselesi var. Baba katledememe meselesi var mesela. Mesela bunu nereden okuyoruz? Bunu şuradan okuyoruz. Biliyorsunuz Yahya Kemal elli sekizde öldü ve hiç kitap yayınlamadan öldü. Yahya Kemal miti <laughs> tamamen biraz sanki söylemsel, ne diyeyim hani elbette dergilerde orada burada bir sürü şiiri, öncelikle şair tabii, şair-i azam işte veya düz yazıları, denemeleri yayınlanıyor ama Yahya Kemal ömrü hayatında hiçbir zaman kitap yayınlamamıştır. E, Tanpınar'ın şiirleri, bugün hala mevcut olan şiir kitabı bin dokuz yüz altmış birde yayınladı. Ölümünden bir yıl önce, altmış ikide ölmüştür. Şimdi üstadınız kitap yayınlamıyorsa sizin <laughs> kitap yayınlamanız çok büyük bir cesaret ister. Dolayısıyla işte bu benim baba katledememe dediğim şey aslında bu şekilde tezahür eder. Burada yanlış anlaşılmasın. Yahya Kemal şiiriyle e, kimileri buluyor ama ben hiç öyle düşünmüyorum. Yahya Kemal şiiriyle Tanpınar şiiri arasında e, bir süreklilik yoktur.
Yani burada etkilenme derken kastımız ya, Tanpınar'ın e, Yahya Kemal'den taklit ettiği ya da e, e, şiirinin Yahya Kemal'in etkilenmesi üzerine inşa olduğu değildir. Yahya Kemal biliyorsunuz, bulmaca çözenler bilir. Yahya Kemal'in bir tane hece vezni şiiri vardır. İki kelimelik ok. Her bulmacada çıkar. Bütün şiiri divan yani aruz vezninde yazılmıştır. Yahya şey Tanpınar'ın bütün eserleri ise hece veznindedir. Bir kere form olarak zaten tamamen farklı kaynaklardan beslenirler ama işte ya e, Fransız e, ça, e, o zamanın çağdaşı mı diyelim, yani sembolik Fransız şiiri geç on dokuzuncu yüzyıl Baudelaire'den beri o e, şeyi çok besler, Yahya Kemal'i besler. Yahya Kemal'in birçok şiiri açıkçası Fransızca bilmesinden ve yani motamo çeviridir aslında birçok şiiri de. Yere oturup doğru konuşalım yani.
Biraz da arabesktir.
<laughs> Ondan sonra yani oturmuş Baudelaire'i, Apollinaire'i, işte Verlaine'i falan. Onların hepsini okumuş, onları Türkçe söylemiş gibi bir tonu da vardır yani açıkçası. E, Tanpınar'ın şiiri ise kaynağı bence şiir değildir. Fransız Bergson, Henri Bergson'dur mesela. Yani o şairlerden etkilenmiştir baba, oğul bir filozoftan etkilenmiştir ağır olarak. E, dolayısıyla buradaki etkilenme daha çok bunu şeyde görürsünüz. Yahya Kemal kitabının, Tanpınar Yahya Kemal kitabının girişinde. E, Tanpınar yirmili yaşların başında, yirmi yirmi bir yıllarında, e, bin dokuz yüz iki doğumlu e, olduğuna göre evet, yani işte on dokuz yirmi yaşlarında İstanbul Edebiyat Fakültesi, bugün şeyde Zeynep Hanım Konağı, yani bugünkü İstanbul Laleli'deki Edebiyat Fakültesi'nin üzerine yapıldığı bina. O bina yanmıştır kırklarda. Zeynep Hanım Konağı, işte bugünkü Edebiyat Fakültesi. Orada işte Türk Dili Edebiyatı, Türkoloji bölümünde sınıfa giriyor ve kapıdan Yahya Kemal giriyor. Yahya Kemal'in ilk girişini anlatır o kitapta. Ve orada ne kadar güçlü bir baba figürü olduğunu detaylarını söylemeyeyim, görürsünüz. E, orada şairliği ya da şairhaneliği değildir Yahya Kemal'i, şey Tanpınar'ı ve kuşağını etkileyen Yahya Kemal bir şair değildir. Aslında bir duruştur, bir oluştur, bir entelektüel tutumdur. Oradan etkilenirler. Dolayısıyla veya işte gelenek ve şimdi arasında kurduğu ilişkidir ee, Yahya Kemal'in. Mesela Yahya Kemal şiiri nedir? Şimdi etkilendi dedik ama aslında aynı zamanda çok orijinaldir. Çünkü bugün Yahya Kemal'i okumakta zorlanmazsınız. Hani Osmanlıca tartışması var. Yahya Kemal'i okumakta zorlanmazsınız. elli sekizde ölmüş bir adam. Ama formu tamamen arkaiktir o gözle bakanlar için.
Yani divan şiirinin formu olan aruzu alır ve yaşadığı günün Türkçesiyle veya yaşadığı günün dertleriyle, problematikleriyle bunu inşa eder. Dolayısıyla çok aslında bir açıdan çok çağdaş ve modern bir şiirdir Yahya Kemal'inki. Ama formu aslında arkaiktir. Ee, bu, bu ilginç mesela yani. Çünkü e, biz genelde modern şiirin mutlaka serbest vezinle yazılması gereği gibi bir, yani Nazım Hikmet, e, Garip Hareketi, İkinci Yeni falan üzerinden böyle bir şeye de sahibiz. Böyle bir, bunu ben biraz şey buluyorum yani modern olmak için illa belli bir şekilde giyinmek gerekir e, zorunluluğu gibi e, bir zorunluluk olarak biliyorum. Yani geçerli bir zorunluluk değil. Anlamlı bir zorunluluk değil bu. Yani dolayısıyla e, e, bu aslında biraz bizim batılılaşmamızın sonuçlarıdır. E, şey ya dolayısıyla iki kuşak içinde aslında bir e, Türk edebiyatında, yani tabii bunu abarttığımı tekrar söylüyorum. Yani Yahya Kemal ve Tanpınar edebiyatı baba oğul ilişkisi içinde. E, dolayısıyla bu açıdan da ben Tanpınar'ı ilk modern olarak nitelememi sağlayan önerme budur. Çünkü aslında Türk edebiyatındaki ilk katil zanlısı, ilk katildir aslında Tanpınar açıdan bakarsan. Baba, ilk baba katli. Öyle ya da böyle e, gerçekleşir. Yani kendine bir geç, yakın geçmişten bir referans alır, e, onu katleder ve bence ondan daha iyi bir edebiyat üretir. Daha nitelikli bir edebiyat üretir. Bu daha önce hiç olmamıştır mesela. Aslında Orhan Pamuk bunun daha önce Oğuz Atay, daha sonra Orhan Pamuk aslında bu katlin devamı. Yani torun, torun çocuğu olarak devam ettirebiliriz. Yani bu damara çok bağlıdır. Mesela Orhan ki biz Orhan Pamuk'un buna ne kadar bağlı olduğunu İstanbul kitabına kadar bilmiyorduk. İstanbul kitabı iki binlerin başı. Yani o zamana kadar beş altı tane roman yazmıştı. Bunu bu gökten zembil de inmiş. Hiç, bir de öyle bir söylem var ya, bu topraklara hiçbir ilişkisi yok. İşte hep batılı, zaten İngilizce düşünüyor. Yani böyle bir geyikler var ya hani İngilizce dünyaya yazıyor zaten falan filan. Yani bu topraklarla hiçbir ilişkisi yok Orhan Pamuk'un. İstanbul kitabını okuyunca aa bak görüyor musun? Adam sürekli Yahya Kemal'den, işte şeyden, Tanpınar'dan veya işte İstanbul Ansiklopedisi'nin e, yazarın Reşat Ekrem Koçu'dan, işte e, Abdülhak Şinasi Hisar'dan, işte bunlardan söz ediyor.
Reşat Ekrem. Like Sheikh
Bu adam Nişantaşılı, çağdaş laik falan. Bu adamlar güya muhafazakar. Yani bir de bu var. Yahya Kemal muhafazakar, Tanpınar muhafazakar değil mi? Bir de böyle bir şeyimiz var. Ondan sonra e, böyle bir yerleşik algımız var. E, ondan sonra e, halbuki şeyi keşfediyoruz. Yani halbuki bu adam buraya ne kadar bağlı. Bu bağlılık Yaşama biçimsel, işte şeysel, ideolojik bir bağlılık değil. Bu tamamen estetik bir bağlılık. Yani daha da da somut söyleyeyim. Adam o kitap, onların kitaplarını okuyarak büyümüş. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla yani Türkiye'deki kanon, eğer öyle bir şey söyleyeceksek, kanonun dönmesi bir yirminci yüzyıl meselesidir bakın. Burada bile büyük farkı görürüz. Yani Bloom haklıysa kanonun motoru, yani marşı Shakespeare'le başlar. Shakespeare öncesi olmasına rağmen kanon dönmesi, çünkü klasik e, bugünden geçmişe doğru inşa edilir sanılanın aksine. Yani mesela Shakespeare işte Hamlet'i ya da Macbeth'i yazarken şöyle demiyordu bakın. Aynen söylüyor. Şimdi Macbeth diye bir şey yazayım, şöyle bir klasik olsun, beş yüz yıl sahnelensin. Ama demiyordu. Gayet gündelik, günü kurtarmacı. Shakespeare yani biyografisinden bir dünyanın en karaktersiz, en zayıf karakterli insanlarından <laughs> biridir yani. Ondan sonra.
Zaten şey, şey de Macbeth de odur.
Ya da Platon, Platon şöyle demiyordu mesela, ulan devlet, Respublika diye bir kitap yazayım, bütün siyaset felsefesini belirleyeyim. Onun derdi Atina idi. Yani gayet gündelikti derdi. Şimdi Rönesans'la birlikte Batı, kadim Yunan'ı klasik yaptı. Kendine referans aldı. E, devletin, e, Respublika'nın Latince matbaadan ilk çıkması e, Yunanca Respublika'nın, Platon'un temel eseri bin dört yüz doksanlar. Yaşayan ulusal dillere çevrilmesi daha da geç. Latince ilk çevirisi bin dört yüz doksanlar. Dolayısıyla e, yani kadim Yunan, hepimiz Yunan'dan geldik söylemi aslında modern bir söylemdir. Geriye doğru inşa edilir. Mesela şöyle diyeyim size, bunu biraz daha gündelik bizim yaşamımıza uyarlarsak. Ee, mesela bir zaman makinesi olsa biz şu anda toplu halde mesela bin dört yüz elli üç yirmi bir Mayıs'ına gitsek mesela. Yani Fatih'ten az önce. Ondan sonra ve desek yani Sultanahmet'e insek. Ondan sonra ve önümüze gelen ilk keze, ilk kişiye sen kimsin desek ne derdi? Veya ona hitap etmek için nece konuşmak gerekirdi? Nece cevap verirdi? Hangi dilde cevap verirdi? Veya kim olduğunu söylerdi?
Rum.
Ha?
Rumca mı?
Rumca demeyelim ona.
Bizans.
Yunanca konuşacaktı büyük ihtimal. Yani popüler bir vatandaşsa, hani ileri gelen. Yani şimdi iki tane dil var. Latince ve Yunanca. Latince şey işte ne diyeyim üst sınıf devlet dili, kamusal dil. İşte sokaktaki adamın dili de Yunanca.
Grek.
Grekçe. Adı üzerine Grekçe. Ee, ondan sonra ve kim de, sorusunun cevabı alenen şudur. Tereddütsüz. Romalıyım.
Ben bir Romalıyım. Çünkü Bizans diye bir kavram yok arkadaşlar. Bizans bin sekiz yüz küsurlarda tarih biliminin inşası içinde Doğu Roma ile Batı Roma'yı ayırt etmek için üretilmiş gayet palyatif, gayet oryantalist aslında.
Almanlar.
Çünkü yani bunu yapanlar Katolik, işte şey Doğu Roma prote, şey Ortodoks. Dolayısıyla Batı Roma Roma'dır, Doğu Roma İstanbul'dur. İstanbul'da Roma'dır. Anlatabiliyor muyum? Biz ona, yani Batılılar buna Bizans diyor, biz de Bizans diyoruz. Aslında biz Roma'nın üstünde oturuyoruz.
Aslında eee, Doğu Roma Roma'dır, Batı Roma Batı Roma'dır.
Ha, belki de öyle de demek lazım. Evet ya, ben de buna katılıyorum.
Yani eee, Büyük Konstantin'e gidecek olursak hikaye orada ayrıma giriyor.
Evet. Evet.
Değişim orada yaşanıyor ve o noktadan sonra da
Tabii tabii tabii. Tabii. Yani şey demek istiyorsunuz. Pagandan şeye geçiş, Hristiyanlığa geçiş İstanbul'da gerçekleşen bir şey.
hayır, devletin de tamamen e, değişmesi o noktada oluyor.
Tabii. Tabii.
Yeni bir form alması, yeni bir şekil alması.
Dolayısıyla mesela biz bugün Bizans İmparatorluğu diyoruz, Bizans diyoruz işte. Ama öyle yani o, o imparatorlukta ya da o şehirde yaşayanlar kendilerine bu adı vermiyorlardı. <laughs> Böyle bir ad yoktu.
Yani tahminen eğer şey olsaydı o gün o, mesela Roma'da yaşayan biri olsaydı onun içinde bir doğu, doğululaşma sorunu olacaktı.
Evet. Bunun en masum açıklaması şudur. Ben tabii kesinlikle o fikirde değilim ama en masum tarih biliminde pedagojik açıdan hani Doğu Roma, Batı Roma demek yerine e, şeye Vatikan'a, Roma'ya sadece Roma demek ve doğudakine de Bizans diyerek aynı şeyi iki kere tekrar etmemek için ve Roma'yı e, şey etmek için, daha fazla batılılaştırmak için e, yapılan bir tercihtir.
Altını çizmek için.
Hani e, sadece pedagojik olduğunu varsayalım. Hani çocuklara daha kolay anlatabilmek için mesela liselerde, ortaokullarda falan. Şimdi buraya nereden girdim onu unuttum biraz ama e, şeye Bizans kavramına.
yirmi bir Mayıs.
Ha?
yirmi bir Mayıs.
Ha, o,
Yani bugünden geç şeyi inşa ediyor.
evet yani evet bugünden geçmişe doğru inşa ediliyor. Dolayısıyla ama tam e, Yahya Kemal'in arkasında bir geçmiş yok aslında bu manada. Yani katledilebilecek güçlü babalar yok. Dolayısıyla e, zaten e, Yahya Kemal e, biliyorsunuz bin dokuz yüz ikide galiba Paris'e, şey Fransa'ya gidiyor, bir gemiye biniyor. Fransızca bilmeden. E, Üsküp doğumlu, işte İstanbul'a geliyor. Annesi mi kaybetti, babasını mı kaybetmişti? Unuttum şimdi.
Annesi.
Annesi galiba. E, bir yalıda akraba işte ileri gelenlerin birinin yalısında bir akşam yemeğinde masada misafirlerden biri şey diyor. Yahya Kemal on altı on yedi yaşlarında. Diyor ki ya diyor bu e, İstanbul'da diyor e, İşte müdür olacağını diyor. Paris'te diyor ayakkabı boyarım daha iyi diyor. Ertesi sabah ya da daha ertesi sabah gemiye biniyor gidiyor Yahya Kemal. Sanırım orada on on bir yıl kalıyor ondan sonra. Ve e, Arapçayı ve Farsçayı Paris'te öğreniyor. E, divan edebiyatını Paris'te o dilleri bildikten sonra, öğrendikten sonra keşfediyor. İşte eve dönen adam, eve dönüş denir Yahya Kemal'in dönüşüne. E, döndüğünde ya, e, Tanpınar'ın da kendine atfen söylediği cezri bir garpçı, yani radikal, aşırı bir batıcı. Döndüğünde işte bilmiyorum çoğunlukla yerlici veya muhafazakar deniyor. Ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Her iki. Ya Tanpınar'ın kesin eminim de Yahya Kemal için biraz tartışılabilir. Ondan sonra işte kendisi oluyor ya da öyle diyelim. Ee, şimdi dolayısıyla modernliğin ne olduğunu şey ederek tekrar bağlamayıp sonra bitirmeye çalışayım. Şimdi bir de bunların ikisinin de muhafazakar